Sokağa dökülüyorsunuz da hak arıyormuşsunuz. Hangi hakkını istediğinde alamadın? Bir yıldan fazla Gazze'de katliam var. Bir kere bile boykotun B'sini söylememişsiniz de. Şimdi benden değil, boykot. Benim tarafımı tutmuyor, boykot. Lan nasıl bir adamsınız ya? Yahudi firmalarının yağlarını erittiniz. Allah için boykot yapan şu insanlar silkelediler, silkelediler. Gazze'ye destek veren firmaları silkelediler. Adamlar intikamını nasıl alıyor görüyor musun? Yerli ve milli ekonomini çökertmek pahasına adam orada mavra savuruyor, sen de gidiyorsun akıllı adam diyorsun. Karşında devlet var gülüm. Devlet sana müsaade eder mi zannediyorsun? Sonra da çocukları niye içeri alıyorsunuz? Çocuklar bayramı ailesiyle geçirsin. Geçen serbest bıraktılar. Çocukları gördünüz mü? Minibüsten çıkarken hı diye çıkıyor. Bu mu lan çocuk? Senin özgürlük dediğin kaldırım taşlarını söküp polisin kafasına atmak mı? Polisin üzerine kezzap atmak mı? Hükümete karşıysan daha çok çalış, sen hükümet ol. Devlete karşıysan cezanızı keser. Aman gençler, akıllı olun. Bak, sokağa çağırırlar, sokağa dökerler seni. Orada camları kırarsın, kamuya zarar verirsin. Savcı seni paketler. Geçti o günler, eski günler. Artık sarı kafa Trump bile hizaya geliyor. Dikkat et. Neymiş efendim? Bu milletin, vatanın istikbali bu gençlermiş. Hadi orada.